Merhaba arkadaşlar, Sosyal Bilgilerin Temelleri ve Sosyal Bilgiler Eğitimi dersiyle yine beraberiz. Son dersimiz olacak arkadaşlar bu. Sosyal Bilgilerin Temelleri dersinde sosyal bilgiler kavramından, işte 5. sınıflar, 6. sınıflar, 7. sınıf ünitelerinden, becerilerden, değerlerden, özellikle değerler eğitiminden bahsedeceğiz. Konu başlıklarımıza bir bakalım arkadaşlar, ne işleyeceğimize. Sosyal bilgilere yardımcı bilimlerden bahsedeceğiz ama kısaca bahsedeceğim. Çünkü zaten tarih dersinde bunları detaylı olarak göreceğiniz için arkadaşlar çok da bunu tek tek açıklamamın gereği olmadığını düşünüyorum. Zaten siz bunları biliyorsunuz. Tanımlarını elbette ki kısaca yapacağım. Sonra Türkiye'deki sosyal bilgilerden bahsedeceğiz. Ardından sosyal bilgiler programında 2004 yılında yapılan değişikliklerden, ardından sosyal bilgiler dersinin öğretimindeki yaklaşımlara bakacağız. Becerileri işleyeceğiz ve bu becerileri 5, 6, 7. sınıflar olmak üzere ayırarak işleyeceğiz. Doğrudan ve dolaylı verilecek değerlere bakacağız ki biliyorsunuz değerler eğitiminden, değerler öğretiminden mutlaka her yıl bir soru gelmekte. Onun için bunlara biraz daha detaylı bakacağız ve o soruyu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Öğrenme alanları ve içeriklerine bakacağız yine. Bütün ünitelerin öğrenme alanlarına bakacağız. Ardından da ders kitaplarında yer alan, özellikle 5. 6. 7. sınıfların ders kitaplarında yer alan önemli sosyal bilimciler kimlermiş onlara bakacağız. Şimdi konumuza başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Sosyal bilgiler terimi ilk defa ABD'de ortaya çıktı bir ders olarak arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sosyal bilgiler dersi şu an bizim normal günümüzdeki sosyal bilgiler dersi gibi verilmiyordu. Nasıl veriliyordu? İşte 4. sınıflarda vatandaşlık, 5. sınıflarda coğrafya, 6. sınıfta tarih şeklinde böyle bölünerek verilen bir dersti. Türkiye'de sosyal bilgilerin gelişimine biraz sonra bakacağız. Şimdi iki tane tanımımız var arkadaşlar. Bir, sosyal bilgilerin amaçlarından etkin vatandaş yetiştirmek, ardından da kültürleme amacına bakacağız. Sosyal bilgilerin sosyal bilimler ve vatandaşlık konularını yansıtmasının amacı etkin vatandaşlar yetiştirmektir. Yani sosyal bilgiler dersinde biz niye vatandaşlık dersini koyduk içerisine? Çünkü etkin vatandaşlar, etkin bireyler yetiştirelim diye. Ardından sosyal bilgilerin bireyin varoluşunu gerçekleştirmek amacıyla olması da kültürleme amacıdır. Yani kültürümüzü çocuğa aşılama, öğretme amacıyla gerçekleştirdiğimiz öğretim tekniğidir.
NCSS dediğimiz arkadaşlar, Sosyal Bilgiler Ulusal Konseyi'nin kısaltılmışıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin yine verdiği bir isimdir bu da. Şimdi geldim sosyal bilim dallarına. Sosyal bilim dalları tarih, coğrafya, hukuk, siyaset bilimi, diplomasi, nümizmatik ve bunun devamı var. Kısaca açıklayalım. Tarih, geçmişte yaşayan insan topluluklarının başından geçen olayları, yaşayışlarını sebep-sonuç ilişkisi içerisinde yer ve zaman, mekan göstererek objektif bir biçimde inceleyen bir bilim dalıdır arkadaşlar. Yine coğrafya, İnsan faaliyetlerini ve doğa olaylarını, yani beşeri ve fiziksel faaliyetleri, işte insanların yaşayışlarını, ekonomilerini, iklim olaylarını inceleyen geniş bir alandır. Hukuk dediğimiz diplomatik süreçler, devletlerin birbirleriyle ilişkileri, yasalar, anayasalar dediğimiz bütün hepsini kapsayan süreci alır arkadaşlar. Siyaset bilimi, iktidarın kaynağı nedir, yönetim şekilleri nelerdir gibi konuları ele alır. Zaten siyaset bilimi dersini arkadaşlarımız, bir öğretmen arkadaşımızdan zaten işleyeceksiniz. Siyaset bilimini onun için çok fazla değinmiyorum. Kendi alanında zaten böyle bir ders var zaten sosyal bilgiler alanda. Diplomasi dediğimiz yine yazışmalar, antlaşmaları inceler. Nümizmatik eski paraları inceler arkadaşlar. Arkeoloji toprak altındaki, su altındaki ve üstündeki kalıntıları, buluntuları inceleyen bir bilim dalıydı. Müzikoloji yine adı üstüne müzik arkadaşlar. Enstrümanlar, insanların eğlendiği faaliyetleri inceler. Sanat tarihi dediğimiz arkeolojik buluntular sonucu ortaya çıkarılan eserleri inceleyen bilim dalı da yine sanat tarihidir. Devam edelim. Felsefenin sorgulama bilimi olduğundan bahsetmiştik. Soru sorma, evrenin varlığı nedir, varlık var mıdır gibi çok detaylı, soyut ve somut konuları da içine alan bir bilimdi. Etnografya kültür bilimidir arkadaşlar. Demografi yine nüfus bilimidir. Epigrafi kitabeler üstündeki yazıtları inceler. Folklor halk bilimi demektir. İletişim bilimleri yine aynı şekilde işte insanların konuştukları diller vesaireler hepsini kapsayan arkadaşlar. Araçlarından tutun da iletişim araçlarından insanlar arasındaki ilişkilere kadar inceleyen bilimdir. Jeneoloji soy bilimidir arkadaşlar. Irklarını inceler, soylarını inceler. Kriminoloji de suç bilimi, filoloji yine dil bilimi, insanların konuştukları dilleri kültür ilişkisi içerisinde inceler. Onomastik dediğimiz isim bilimidir arkadaşlar. Antroponomi şahıs adlarını incelerken taponomi yer adlarını inceler. Paleografi dediğimiz Şöyle silelim arkadaşlar, kitabe değil. Paleografi arkadaşlar yazı bilimidir. Eskiden kalma yazıları hani ayırt etmeden nerede yazıyorsa olsun. Her yerdeki yazıları inceleyen bilim dalıdır yazı bilimi. Psikoloji yine insan davranışlarını inceleyen bir bilim dalıydı. Yine işletme, yine sosyoloji, toplum bilimi, insan hakları, teoloji, din bilimi gibi konularda sosyal bilim dallarındandır. Heraldik arma bilimidir. Kodikoloji el yazması eserleri inceler. Ekonomi, üretim, dağıtım, tüketim konularını kapsar. Antropoloji yine bir ders olarak görmüştük arkadaşlar. İnsanların evrimleri, insanların yaşayışları, kültürleri de içine alan geniş bir alandı ve eğitim bilimleri de yine sosyal bilim dallarındandır ve sosyal bilgiler dersiyle hepsi arkadaşlar şurada gördüğümüz hepsi ilişki içerisindedir. Devam edelim. Sosyal bilgileri Türkiye'de incelemeye başlayalım. İkinci Abdülhamit döneminde ilk defa sosyal bilgiler dersi ilkokul programlarında yer almıştır arkadaşlar. 1876-1909 yılları meşrutiyet dönemlerinde. Ancak sadece tarih ve coğrafya içeriği anlatılıyordu. Sosyal bilgiler dersi adı altında. Bunun içerisinde vatandaşlık, ekonomi, felsefe, tabii sosyoloji gibi konular yoktu o zamanlar. Daha sonra 1968 yılında ise Sosyal Bilgiler adı altında okutulmaya başladı. Türkiye Cumhuriyeti dönemlerinde. 12 Eylül 1980'de ise arkadaşlar Milli Tarih ve Milli Coğrafya adıyla okutulmaya başlandı bu ders. Ta ki 1998'e kadar. Eskiden arkadaşlar Milli Coğrafya, şu kitabını gördüğünüz ve Milli Tarih denen iki ayrı ders şeklinde sosyal bilgiler işleniyordu. Ve alanı da bu kadar geniş değildi açıkçası arkadaşlar. Yani içerisinde bunun ne alt disiplinler vardı, ne ekonomi vardı, ne felsefe vardı, ne psikoloji vardı. Detaylı bir şekilde bunlar işlenmiyordu. Sadece tarih, coğrafya kısmı ele alınıyordu. 1998'de ise Sosyal Bilgiler adı altında birleştirildi ve içerisine daha fazla kavramlar eklendi. Bunların psikolojidir. Yani biraz önce saydığımız sosyal bilim dalları daha fazla temsil edilmeye başlandı. Eski sisteme göre daha detaylı oldu. Coğrafya ve tarih kısımları biraz daha azaltıldı. Baktığımız zaman diğer bilimlere daha fazla yer ayrıldı. 2004'te ise programda bir yenilik yapıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz yapılandırmacılık dediğimiz bir yenilik var. Bunu zaten eğitim bilimleri dersinde ne olduğunu görmüştünüz yapılandırmacılığın. Şimdi yapılandırmacılık öncesi ve yapılandırmacılık sonrası sosyal bilgiler dersini bir kıyaslayalım bakalım.
2004 öncesinde yani geleneksel sosyal bilgiler anlayışı, bu da yapılandırmacı sosyal bilgiler anlayışı arkadaşlar. Temel amaç 2004'ten önce, yapılandırmadan önce iyi bir vatandaş yetiştirmekti. Yani vatandaş, öğrenciler iyi bir vatandaş olsun, vatanına, milletine iyilik yapsın. Ancak yapılandırmacı eğitimle iyi olması yetmez denildi. Etkili ve sorumlu bir vatandaş olacak. Etkin olacak. Yani gidip seçimlerde oy kullanacak. Yine toplumu ilgilendiren sorunlarda duyarsız kalmayacak. Yani onun iyi olması aslında hiçbir şeye yaramıyor. Ne yapacak? Etkili ve sorumlu vatandaşlar olması gerekiyor çocukların. Bunu da kim istiyor? Yapılandırmacı yaklaşım. Baktığımız zaman yine 2004 öncesinde vatandaşlık bilgisi direkt aktarılıyordu arkadaşlar çocuklara. Doğrudan aktarılıyordu. Böyle böyle bir vatandaş olacaksınız şeklinde. Ancak yapılandırmacıda sosyal bilgiler ve yansıtıcı alan yaklaşımı esas alınmıştır. Bu yaklaşımı biraz sonra detaylarıyla size anlatacağım. Bu burada kalsın. Davranışçı yaklaşımda kullanılan kavram davranışsal bir amaçtı. Yani olayı davranışa dökmek. Bunu bunu yapsın, yapacaksın. Bu davranışı gösterirse iyi çocuk, göstermezse iyi bir vatandaş değildi. Oysa ki biz artık davranışsal bir amaç değil de kazanım belirtiyoruz arkadaşlar. İşte çocuk okuduğunu anlar, kavrar, fark eder gibi. Yani sadece davranışa dönük değil, aynı zamanda düşünceye de dönük olan, yani duyusal alanda da ne yaptık? Kazanımlar kattık yapılandırmacı davranışta. İşte sorumluluk alması, fark etmesi gibi kavramlardan bahsedebiliriz burada. Ön planda tutulan içerik yoğunluğuyken 2004 öncesinde ne kadar çok içerik, ne kadar çok kavram verirsem çocuk o kadar iyi sosyal bilgiler anlar anlayışı varken şimdi biz neye bakıyoruz 2004'ten sonra? Becerilere bakıyoruz. Yani zaman ve kronolojiyi algılıyor mu bu çocuk? Mekanı algılama becerisi var mı gibi becerileri eleştirel düşünebiliyor mu? Bu becerileri artık dikkate alıyoruz. Program anlayışı önceden genişleyici bir yaklaşımken 2004'ten önce pardon, diyelim ki önce çocuk Anadolu Selçuklu Devleti'ni görüyordu, ardından kültür sanat, uygarlığın ardından o, yani ne oluyordu bu? Genişleye, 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 genişleye alan ilerliyordu arkadaşlar. Ancak günümüzde sarmal bir anlayış var ve disiplinler arası bir anlayış var. Yani çocuk evet Anadolu Selçuklu Devleti'ni sadece 5. sınıfta görmüyor. 6'da da 7'de de yine ne yapıyor? O dersi görüyor ve daha geniş kapsamlı görüyor. Sarmal bir şekilde.
Ve disiplinler arası ilişki kuruluyor arkadaşlar. Diyelim ki sosyal bilgiler dersinde öğrenciye biz bir tarih şeridi yaptırdık. Zaman ve kronolojiyi algılamasını istiyoruz. Yine matematik dersinde de zaman problemlerini, kronoloji problemlerini öğretmeninin anlatmasını isteyebiliriz ki ne olsun, disiplinler arası bir yaklaşım olsun, çocuğun aklında daha iyi kalsın diye. Sürece bakalım arkadaşlar. 2004'ten önce öğretmen merkezli bir süreç varken, öğretmen otoriteyken, öğretmen ne derse doğruyken şu an öğrenci merkezli bir yaklaşım var. Öğrenci araştıran, sorgulayan bir hale gelmiştir. Değerlendirme sürecine baktığımız zaman sonuç değerlendirme önemliyken, yani sorduğumuz soruda aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusudur? A. Evet, çocuk bilmiş. Cevap bu. A seçeneği. Sonucu değerlendiriyorum. Al 5 puan bu testte. Artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Sonucun yanında süreçle değerlendiriyoruz. Yani çocuklara verdiğimiz proje ödevleri, performans ödevleri, araştırma ödevleriyle çocuğun kademe kademe ilerlemelerini, çabalarını da ne yapmıyoruz arkadaşlar? Göz ardı etmiyoruz. Yani bu sınav sistemine göre baktığımız zaman sonuç değerlendirmede çocuk çok güzel bir araştırma yapmış, çok güzel bir ödev hazırlamış ama sonucunda bir şey çıkmamış. Ödevi beğenmediniz. Direkt ne oluyordu? Çocuğa bir not veriyordunuz, işte 45. Ancak süreç değerlendirme olduğu zaman onun başarmasından ziyade azmi arkadaşlar, çalışma şevki, ne kadar doğru kaynak kullanabiliyor. Ne yapıyoruz bunları hep? Kademe kademe ayırıp böyle tek tek puanlıyoruz. İşte Türkçeyi düzgün kullanmış mı? 5 puan. Anlattıklarıyla içerik uyuşuyor mu? 5 puan. Çocuk ne kadar araştırmış, hangi kaynaklardan yararlanmış? 10 puan gibi artık bir puanlama yapıyoruz. Devam edelim. Sosyal bilgiler dersinin öğretiminde 3 yaklaşım vardır arkadaşlar. Vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgiler, sosyal bilim olarak sosyal bilgiler ve yansıtıcı araştırma olarak da sosyal bilgiler olarak 3'e ayırıyoruz. Bakalım vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgiler neymiş? Arkadaşlar, vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgilerin amacı şudur. Toplumun değerlerini, kurumlarını, kültürünü çocuğa direkt doğrudan vererek, yani telkin ederek mevcut durumumuzun devamını sağlamak, yani kültürümüzü yeni nesillerde devam ettirmeye çalışmaktır.
Yöntemimiz şudur, gelenekseldir, öğretmen merkezlidir, ezbere dayalıdır, ders kitaplarına bağımlıdır, ders kitabı ne yazıyorsa doğrudur, başka kaynak kullanmaları istenmez. Bu kitaplardaki her şeyi alın, ezberleyin, öğrenin. Sizden sadece bunu bekliyorum. Öğretmen der ki ben ne anlatıyorsam o doğrudur. Sizin düşünmenize gerek yok, sorgulamanıza da gerek yok. Ben sizin yerinize de düşündüm der. Ne yapar? Sunuş yolu ve düz anlatım tekniğini kullanır arkadaşlar. İçerik de zaten öğretmen tarafından seçildiği için genelde ders kitaplarına bağlı olarak öğretmenin telkin etmesini, yani telkin etmesi gereken yaklaşımları anlatır arkadaşlar. En geleneksel, en davranışçı, en esasici yöntem sosyal bilgilerin öğretimindeki yaklaşım vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgilerdir arkadaşlar. En geleneksel olanı budur. Sosyal bilgiler dersinde bir de sosyal bilim olarak sosyal bilgiler var. Bu diğer vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgilere göre biraz daha iyi niyetli bir yaklaşımdır arkadaşlar. Çünkü burada daha kültürü aşılamak yerine biraz daha beceri ve değerleri kazandırmak, etkili vatandaş yetiştirmek ve yorumlama süreçleri de önemli oluyor. Ne diyordu vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgiler dersinde öğretmen? Sizin düşünmenize, yorumlamanıza gerek yok. Ben sizin yerinize düşündüm çocuklar, yorumladım. Ben ne söylüyorsam o doğrudur. Siz bu doğrularla hareket edeceksiniz. Bu bizim dersimizin amacı da budur. Başka bir şey düşünmenizi istemiyorum. Sakın ola ki yorum falan yapmayın. Ders kitabında ne diyorsa bana onu yazın, getirin diyordu. Oysa şimdi bir takım beceriler kazandırılmaya başlandı arkadaşlar. İşte eleştirel düşünme becerisi, işte sosyal beceriler, yine bir takım değerleri kazandırmak, etkili vatandaş yetiştirmek. Bakın kültürü birebir kabul eden, tamam ben bunu kabul ettim diyen değil, etkin olan arkadaşlar. Vatandaş, sorumluluklarını bilen, vatandaş olarak görevlerini bilen ve uygulayan vatandaşlar yetiştirmek amaçlanıyor. Ve yorumlama süreçleri çok önemli arkadaşlar. Ayrımımızı işte bu anahtar kelimelerle yapacağız. Peki hangi yöntemi kullanır öğretmen burada? Evet, bilgi toplarlar çocuklar. Kanıtlamaya çalışırlar olanları. Kanıtlama süreçleri vardır. Artık öğretmen değil de öğrenci merkezlidir. Öğretmen artık otorite değil, işte ben ne dersem doğru, bu doğru, bu doğru demiyor. Ne diyor? Öğrenci araştırıyor, öğretmenine soru soruyor, öğretmen cevap veriyor, öğrencisini yönlendiren bir rehber konumundadır arkadaşlar. Ve öğrenciler keşfetme, buluş yoluyla kendi doğrularını, değerlerini, derslerini kendileri öğrenirler. Keşfetme yolu da yine bizim anahtar kelimemiz.
İçerik ders kitaplarından oluşan ya da öğretmen ne diyorsa o doğru olan bir şey değil artık sosyal bilim olarak sosyal bilgilerde. Artık ayrı ayrı bütünleşmiş disiplinler arası sorun ve süreçler işleniyor. Yani coğrafya, tarih, psikoloji, vatandaşlık ne yapmış? Bunların hepsi birleştirildi. Ne oldu? Bütün sorunları, süreçleri biz disiplinler arası bir yaklaşımla inceliyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi öğrenci sosyal bilgiler dersine ne öğrendiyse matematik dersinde ona benzer bir konu, resim dersinde o konunun resmedilmesi gibi örnekler verebiliriz. Şimdi geldik yansıtıcı araştırma olarak sosyal bilgiler. Arkadaşlar, yansıtıcı araştırma olarak sosyal bilgiler dersi işte günümüzün ilerlemecilik felsefesine en yakışan yöntem, öğretim yaklaşımı. Amaç şu: çocuklar problem çözecek. Bu becerileri elde edecekler. Karar alma becerilerini kullanacaklar. Kendi kararlarını kendileri alacak ve etkin bir vatandaş olacaklar bu şekilde arkadaşlar. Kendi kararlarını kendileri alacak, etkin bir vatandaş, sorumluluklarını bilen bir vatandaş olacaklar. Yöntem, araştırma ve inceleme yöntemi ve karar verme. Bakın arkadaşlar, şu karar verme, öğrencinin kendi kararını kendi alması bizim yansıtıcı araştırma olarak sosyal bilgiler öğretimimizin anahtar kelimeleridir. İçerik önceden belirlenmemiştir arkadaşlar. Güncel konu ve sorunlar içeriği oluşturur. Şöyle ki esneklik dediğimiz arkadaşlar, programda esneklik dediğimiz bir kavram var ya bizim. Öğretmenin içeriği istediği gibi değiştirebilmesi, yani ünitelerin yerlerini değiştirmesi gibi. Diyelim ki güncel konu ve sorunumuz ne şu an bizim? Savaş. Öğretmen savaş olgusunu o gün ele alabilir ve ne yapacak ya da çocukların isteği doğrultusunda. Hocam şu konuyu işleyelim. Evet, o konu işlenir arkadaşlar. Yani ders kitaplarına illaki bağımlı olunacak diye bir şey yoktur. Sadece evet, önceden belirlenen bir içerik yok ama bir müfredat var. Müfredat içerisinde güncel konu ve sorunlar ne yapacaktır? İçeriği oluşturacaktır. Şimdi sosyal bilgiler dersinin temel becerilerine bakacağız arkadaşlar. Mekan algılama becerisi, zaman ve kronoloji algılama becerisi, değişim ve sürekliliği algılama becerisi, sosyal katılım becerisi, empati becerisi, gözlem becerisi, bunlar sosyal bilgiler dersinde verilmesi gereken temel becerilerdir. Bu becerilere biraz sonra tek tek değinip neyi görürsek mekan algılama, ne olursa zaman ve kronoloji algılama olduğunu ayırt etmemizi sağlayan ipuçlarını vereceğim arkadaşlar. Bir de ara disiplin kazanımları dediğimiz kazanımlar var arkadaşlar.
afetten korunma ve güvenli yaşam, girişimcilik, insan hakları, kariyer bilinci, özel eğitim ve rehberlik, sağlık kültürü, spor kültürü ve olimpik eğitim gibi. Bunlar da bizim ara disiplin kazanımlarımızı oluşturacak. Peki ara disiplin dediğim nedir? Şimdi arkadaşlar program hazırlanma sürecinde göz önünde bulundurulan bir takım ana disiplinler vardır. Ancak bu ana disiplinlerle, yani bunlarla örtüşen bir de ara disiplinler vardır. Diğer disiplinler vardır. Onları kapsar. Onlara göre da açık olan, daha kapsayıcı olan disiplinlere biz ne diyoruz? Ara disiplin kavramı diyoruz arkadaşlar. Ana disiplinlere yardımcı olan disiplinler de diyebiliriz buna. Şimdi arkadaşlar bunlardan da bahsedelim. Sonra kısa bir ara verelim ve dersimize devam edelim. Şimdi ünite nedir? Aslında bunlar program geliştirmenin konularıdır. Bir kere de ben değineyim. Ünite merkezde bir tema olacak, bir içerik olacak ya da bir problem etrafında öğretmenin kılavuzluğunda bir grup öğrencinin işbirliği yaparak geliştirdiği öğrenme etkinliklerinin, yaşantılarının, öğrenme biçimlerinin düzenlenmesidir arkadaşlar. Biz buna ünite diyoruz. Kazanım ise öğrencilerden beklediğimiz faaliyetlerdir. Yani şöyle diyelim, onların üniteyi öğrenirken geçirmeleri gereken süreci ifade eder. Her ünitede, işte her konuda farklı bir kazanım geçirmeleri istenir öğrencilerin. Öğrenme alanı dediğimizde birbiriyle ilişkili becerilerin, temaların, kavramların bir bütün olarak görülebildiği, öğrenmeyi organize eden yapıdır. Sosyal Bilgiler ders programı 9 öğrenme alanı ve ünitelerden oluşmaktadır. Arkadaşlar 5. sınıfta 8 ünite varken 6 ve 7. sınıflarda 7'şer tane ünite vardır. Bunu da unutmayalım. Ünitelerde kelimeler ve kavramlar, konu anlatımı, konuyu gözden geçirme, hayatın içinden değerlerimiz, beceri geliştirme gibi bölümlere de ne yapılır? Yer verilir. Şimdi şurada gördüğünüz bir arkadaşlar yıllık plan üniteleri gösteren bir sayfası arkadaşlar. Şurada. Şimdi programın yapısına baktığımız zaman ne vardır programın yapısında? Programın ögeleri ve tanımı vardır. Öğrenme alanları belirtilir. Kavramlar, kazanımlar, etkinlikler, temel beceriler, ölçme, değerlendirme ve ilişkilendirme faaliyetleri bulunur. Bu ilişkilendirme sadece diğer derslerle değil, ara disiplin kazanımlarıyla da ilişkilendirme bulunur arkadaşlar. Beceri dediğimizde öğrencilerde öğrenme süreci içerisinde kazanılması, geliştirilmesi, yaşama aktarılması gereken kabiliyetlerdir arkadaşlar. Değer dediğimde toplum ya da bireyler tarafından Benimsenen, birleştirici olgular olarak tanımlanır. Yani öğrenci davranışını yönlendiren güdülerdir diyebiliriz. Kısa bir ara verelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.